Evet arkadaşlar, Sami abi Eymen'in kocunu getirdim. Sami abi inşallah Eymen'in kocunu onaracak. Kolu yırtılmış biraz zorlayınca. Mevsim kış, dışarısı soğuk. Sobamız yanıyor içeride. Evet. Çayımız da sobanın üzerinde. Gördüğümüz gibi kaynıyor. Biraz erken geldim ben de. Sami abim sobayı yakmış, çayı da demlemiş ocakta. Sobanın üzerinde gördüğünüz gibi. Valla biraz sohbet, biraz muhabbet. Ve Sami abi biraz sohbet ettik. yirmi altı yıl olmuş burada başlayalı. Dükkanda. Sami abim yirmi altı yıl oldu değil mi?
Evet.
Ya maşallah ya.
yirmi altı yıl bitti Allah'a şükür.
yirmi altı yıl bitti diyor. Aynı dükkanısın değil mi ha? Burada.
Burada.
Aynı, evet. Bizim hemen kolunu şöyle gerdiydi. Hart da yırtıldı. Şey, kocuğun şeyi.
He.
Patladı.
Hallederiz. Evvel Allah'ın izniyle şimdi hallederiz.
İnşallah.
Allah'a şükür ya Rabbi ya Resulallah.
Senin de bura herhalde.
Aynen Sami abi. Ben de biraz aşağı eğilirken patladı.
Sıkıntı yok.
Bugün günlerden Sami abinin dükkanı arkadaşlar.
Allah.
Vallahi dedim ya, sabah geldik öyle. Sobada yanıyor, içecek içecek. Hem Sami abim kış günü diyorum.
Evet. Evet.
Sobada yanıyor ateş gibi.
Yakarız sobayı kışın.
Ya.
Soba yanmayınca olmuyor.
Olmuyor. Çayımız üzerinde kaynıyor.
Şimdi e, çayı içelim. Çay oldu.
Sıkıntı yok.
Çay oldu. Şu işi de bitireyim, içeyim çayı.
Sağ olasın.
Çay çok. Valize kontrol de yok. Kıttık yola.
Hapları düzenli kullanacağım dayı.
Evet Sami abim.
Ben hiç aksatmam hapımı.
Ben de aynı, ben de aynı. Saatinde atıyorum ben de.
Ben de hiç aksatmam.
Sami abi ben şeker atmıyorum.
Kaç hap atıyorsun günde?
Ben mi? Beş.
Sabahları altı tane, akşamları üç tane ben.
Evet arkadaşlar, e, Sami abinin dükkanından çıktık. Hemen yanında usta kardeşleri var. Orada bir sabah çorbası içtim. Şöyle gösterelim. Hasan abim kolay gelsin, bereketli olsun.
Erkan Bey hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Abi ne yemekler var bugün menüde?
Bugün mükemmel yemeklerimiz var. Çok değerli müşterilerimiz için tirit yapıyoruz bugün. Tereyağlı, kıymalı, sarımsaklı, yoğurtlu mükemmel bir Kastamonu var ya.
Ha.
Tiridine bandım.
E tamam yapalım.
Herkese çok selamlar. Oradan ağır hatırlıyor gelen misafirler.
Evet bugün yapalım mı? Ne edelim? Var mı şu anda hazır?
Bugün şöyle, bugün e, isterseniz size ikram edelim Erkan Bey. Nasıl olur?
Vallahi iyi olur. Az bir şey yapalım.
Olur mu?
Hem de ben göstermiş oluyorum millete.
İyi olur, şöyle size güzel bir tirit yapalım şöyle Erkan Bey.
Ha. Evet. Evet şöyle ablalarımızı gösterelim şöyle onlar da. Gördüğünüz gibi. Ablam eline sağlık. Salata yapmış koç. Salatayı gösterelim. Ablam salata yaptı Erkan diye. Salatayı çek diyor. Evet şöyle. İçerisi lokantayı gösterelim. Evet arkadaşlar, tirit on bir buçukta çıkıyormuş. Ne yapacağız? Baştan mı ne edelim?
Canın sağ olsun Ezolu. Her zaman misafirimsin.
Evet abi.
Her zaman misafirimsin.
İnşallah. Ee, ne, nasıl yapıyor? Bir de tarifini alalım yani.
Şöyle bir şey yapalım. Ee, Kastamonu'nun sade simidinden haşlama suyuyla tereyağı suyunu karıştırıyoruz.
Evet.
Sade simidin bayat olanı tercih ediyoruz. Bayat simidi küçük küçük parçalara ayırdıktan sonra onu ıslatıyoruz ki yumuşasın diye.
Evet.
Yumuşadıktan sonra onu tabağa alıyoruz. Üzerine sarımsaklı yoğurt, kıyma ve tereyağı.
Hmm.
Mükemmel bir yemek.
Ondan sonra servisini yapıyoruz.
Çok güzel, evet. Tereyağlı, kıymalı mükemmel bir tamak tadı veriyor.
Kastamonumuz meşhur.
Evet.
Tridine bandım.
Tridine vardım meşhur, evet Erkan Bey.
Evet. Şimdi eline sağlık. İnşallah tek gelirse bugün çekeriz.
İnşallah sizi her zaman e, misafirimizin bekliyoruz sizi Erkan Bey.
İnşallah arkadaşlar yemeklerimizi gösterelim burada. Gördüğümüz gibi yemeklerimizde kuru fasulyemiz, burada musakkamız var. Ellerine sağlık. Gençler şöyle size selam gönderin. Hadi bakalım. Hadi işte kolay gelsin. Hayırlı işler abi, kolay gelsin.
Erkan Bey teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Çok şeref verdiniz. Her zaman misafirimsiniz.
Eyvallah. Eyvallah abi, inşallah gelirsin.
Her şey gönlünüzce olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Taşköprü'de bu dükkan dükkan geziyoruz. Şimdi Tuncay'ımın dükkanına geldi, köfteci. Ee, valla annesi sobanın üzerinde mancar yapıyor. Çayımız da kaynıyor. Bugün şöyle değişiklik olsun. Sami abinin dükkanından başladık. Çekimlerimize böyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi kara mancarımız. Şimdi bu kaynayacak, çökecek değil mi ablam?
Kavrulacak soğandan.
Hak daha kavrulacak değil mi? Sonra inşallah.
Yiyeceğiz sonra kavurup güzel yağda soğanla.
Yine bu tencereden pişiriyorum. Ne oluyor?
Başka tencerede kavuracağım bunu şimdi süzülüp.
Burada haşladıktan sonra.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, bugün Taşköprü'de valla esnaf esnaf geziyoruz. Evet arkadaşlar, kavurmamız da güzel sobanın üzerinde kavruluyor. Evet, burada da e, ekmek arası satılıyor böyle gördüğümüz gibi. Evet, mancarımız da orada yine haşlanmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, askıda gördüğümüzde sucuklarımız da var burada. Tuncay kardeşimizin dükkanında kendi yapımı. Evet, Allah'ım onun da hayırlı müşteri nasip etsin inşallah. Tuncay'ım kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Nasıl gidiyor işte?
Şükür abi, sen nasılsın?
Ben de Allah'a şükür şöyle sabah kalktık böyle çekimlere başladık. Annen ne pişirecek?
İyi. Annem şimdi sucuklu yumurta yapıyor bana.
Evet arkadaşlar, sucuklu yemeği yaptık. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi. Allah. Tuncay'ın sucuklar kendi yapımın değil mi?
Evet abi. Ev yapımı.
Arkadaşlar evet, el yapımı arkadaşlar, doğal böyle kasap sucuğu.
Kasap sucuğu.
Cısırdamaya başladı sobanın üzerinde. Mancarımızdan da buharlar çıkıyor. Bak vallahi be, ballı adamım be. Yemin edeyim var ya. Kayınlam seviyormuş. Güler de çok sever bunu. Yine bolda meşhur. Sarması da böyle yemesi de. Oh, Allah'ın bereket eylesin inşallah.
Amin abi.
Evet, sucuklarımız da ısırsın.
Tamam da kesme.
Evet. Evet arkadaşlar, yumurtamız da geldi. Allah Allah. Ne Tuncay'la beraber karşılıklı yürürüz. Ne edelim ya?
İyi, afiyet olsun.
Kim? Hasan abinin orada çorba içtik. Burada sucuklu yumurta. Ondan sonra burada la, mancarımız. Allah Allah.
Bir şey Erkan benim ya.
Evet arkadaşlar, sucuklarımız kaynıyor.
Alırım ben şuradan da.
Evet, sucuklarımız arkadaşlar.
Hadi çayda yapacağım işte Erkan.
Sucuklarımız pişiyor.
Evet arkadaşlar, yumurtalarımız pişti. Pardon, sucuklarımız pişti. Ben de bazen ne dediğimi bilmiyorum ama idare edin. Sobanın üzerinde. Evet arkadaşlar, çayımız da sobanın üzerinde kaynadı. Arada böyle sabahlar çıkmalı oraya esnaflara. Tek diye. <laughs> Vallahi Tuncay.
Tabii abi gel sen.
Çay ne güzel bak.
Evet, çayımız da çıktık, çok güzel.
Ondan yakar evin yanına. Öyle mancarı biliyor, biliyor musun?
Evet arkadaşlar, sucuklu yumurtamız tamam, çayımız da tamam. Şöyle şöyle Tuncay'ın kahvaltısını yapsın. Biz de köşesinden faydalanalım değil mi?
<laughs> Gel abi gel.
<laughs>
Köşesinden değil ortasından faydalan.
Eyvallah eyvallah.
Erkan'a versene şey çay.
Benim bu üçüncü kahvaltı olacak Tuncay. Sabah evde yaptım.
Benim de abi.
Bir de çorba içtim şeyde usta kardeşlerde.
Ekmek ısıtalım.
Ha. Evet, ekmeğimizi ısıtalım. Hı. Tuncay ekmek ne çabuk ol. Oğlum. Bunu tez dağılıyor. Koy ekmeği gibi olmuyor.
Evet.
Niyet bak maşallah ne güzel.
<laughs>
Evet Erkan abi gel ortasından buyur.
Evet arkadaşlar. Bize afiyet olsun.
<laughs>
Evet arkadaşlar, sabah başladık. Vallahi kaynanam seviyor üçüncü kahvaltı sabahtan beri. Ne yapalım bugün böyle. Her zaman olmayan mı? Teşekkür ederim esnaflara. Allah razı olsun. Sevenlere sayanlara selam olsun inşallah.
Ne demek abi her zaman bekleriz.
Eyvallah.
Oo baba yarı yarına kadar dolu.
Vallahi güzel yanıyor.
Bu kadar.